Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere 5. sınıflarımızda okutulan Arapça dersimizin 2. dönem 1. sınav sorularının cevaplarını yapacağız. Birinci sorumuza başlayalım. Aşağıdaki selamlaşma ifadelerini eşleştiriniz. Birinci kelimemiz ehlen ve sehlen. Ehlen ve sehlen ne demekti? Hoş geldiniz. Hoş geldinizin cevabı nasıl olacak? Ehlen biki. Kızlar için ehlen bike, erkekler için hoş bulduk. Ehlen ve sehlen, ehlen bike ya da ehlen biki. Hel ente ya da enti bi hayrin ne demekti? Sen iyi misin? Bakın soru soruyor. Sen iyi misin? Cevabımız ne olacak? İyiysek şayet inşallah iyiyizdir. Naam. Ene bi hayrin. Evet, ben iyiyim. Naam, evet demek. Yes demek. Evet, ben iyiyim. Peki iyi olmasaydık nasıl cevap verecektik? La ene lestu bi hayr. Ben iyi değilim diyebilirdik. Üçüncü kelimemiz merhaban. Merhaba Türkçe'de de var zaten. Ne demekti? Merhaba. Cevabı da merhaban biki ya da merhaban bike anlamı da sana da merhaba şeklinde eşleştirebiliriz. Son olarak Müslümanların birbirlerini gördükleri zaman ifade ettikleri neydi? Selam, esselamu aleyküm. Yani Allah'ın selamı üzerine olsun demekti. Allah'ın selamı üzerine olsun. Biz de ona cevap olarak ne deriz? Ve aleykümesselam. Allah'ın selamı senin de üzerine olsun şeklinde selamun aleyküm diyenlere Allah'ın selamı senin de üzerine olsun. Baş harflerini buralara yazdım. Sizler de bu şekilde kodlayarak ezberleyebilirsiniz. Demek ki ehlen ve sehlen, ehlen bik. Hel ente bi hayır, ne'amene bi hayır. Merhaban, merhaban bik. Esselamu aleyküm ve aleyküm selam şeklinde eşleştireceğiz. Gelelim ikinci sorumuza. Yine aşağıdaki ifadeleri doğru bir şekilde eşleştiriniz. Örneğimiz var zaten. Bakın. Mesaül hayri. Mesaül hayır. Baş harflerini yazıyorum yine. Hayırlı akşamlar demek.
Tamam mı? Peki hayırlı sabahlar neydi? Biraz sonra gelecek, onu göreceğiz. Esselamu neydi eşleştirmesi? Esselamu aleyküm. Merhabanın eşleştirmesi neydi? Merhaban bik. Men soru edatıdır sevgili arkadaşlar. Men kim demektir? Kim? Bakalım kimi soruyor? Men hazihi. Bakın müennesler için bu kimdir? Haza erkekler için bu. Hazihi kızlar için bu. Men hazihi. Bu kim? Haza mesela cevap verirken haza müzekkerler için kullanılan bu edatıdır. Bakın müzekker sadece bir tane var. Haza da müzekkerler için bu demektir. Bu Ahmedu. Ahmet'tir. Müzekker. Tamam. Şimdi yukarıda mesaul hayrı öğrenmiştik. Şimdi sabahun hayır ya da sabahun nur hangisi var? Bakın sabahun nur. Birisi bize sabahul hayır derse biz ona ne diyeceğiz? Sabahun nur. Nurlu sabahlar dememiz lazım. Son olarak ene. Bakın ene ne demekti? Ben demek. Ene ben. Bakalım buna uygun hangisi var? Ene bir hayır. Ben iyiyim. Tamam. Demek ki mesaül hayır, esselamu aleyküm, merhaban bik, men hazihi, haza Ahmet, sabahul hayır, sabahun nur, ene bir hayır şeklinde kelimelerimizi eşleştirmiş olduk. Anlamlarını da yanına yazdık. Üçüncü sorumuz aşağıdaki cümlelerin Türkçelerini yazınız. Yani anlamlarını yazınız. Bakın Nur ne diyor? Hel mımi edatıdır. Hiye o, tilmizetün o bir öğrenci midir? Nasıl bir öğrenci midir? Cedidetün yeni. Tamam mı? Bakın o yeni bir öğrenci midir? Nur böyle diyor. O yeni bir öğrenci midir? Hatice ne diyor? Neam, evet. Hiye o, tilmizetün cedidetün. Evet, o yeni bir öğrencidir. Tamam mı? O yeni bir öğrenci midir? Birinci cümlemiz o yeni bir öğrenci midir? İkinci cümlemiz evet o yeni bir öğrencidir. Geldik dördüncü sorumuza. Aşağıdaki soruları ve cevapları eşleştirin şeklinde. Bakın Arapçada biliyorsunuz soru edatları bu şekilde tersten yazılır. Niçin? Çünkü Arapça sağdan sola doğru yazıldığı için soru edatının da soru ekinin ona bakması lazım. Aynı şekilde virgüller de yine bu şekilde ters yapılır. Sorumuza bakalım. Men haza erkekler için ne diyor? Baş harflerini yazıyorum. Bu kimdir?
Cevap verirken ne diyeceğiz? Haza ile başlaması lazım. Çünkü müzekker ya. O da nerede var? Bakın en altta var. Haza. Harekesi şu şekilde. Haza. Murat. Bu. Murat'tır. Şuraya yazıyorum baş harfini. Bu. Murat'tır. Men hazihi. Bakın bu kez de müennesler için aynısı. Bu kimdir? Müennesler için. Bu kimdir? Hazihi ile başlayan cümleyi bulacağız. Bakın hazihi Haticetü. Bu Hatice'dir. Bu Hatice'dir. Demek ki müzekkerler için haza, müennesler için hazihi bu demektir. Şimdi mesmuke. Bakın erkek için soruyor. Çünkü bakın ke erkekler için senin demektir. Mesmuke senin adın nedir? Erkekleri bulacağız. Bakın ismi Furkan. Benim adım Furkan'dır. Baş harflerini yazalım. Benim adım Furkan'dır. Kızlar için olanı kendisi yapmış. Bakın mesmuki senin adın nedir? İsmi Leyla. Benim adım Leyla'dır. Son olarak hel ente bi hayrin. Sen iyi misin? Cevap verirken de neam. Evet. Ene bi hayrin şükran. Evet. Ben iyiyim. Şükran ne demek? Teşekkürler. Evet ben iyiyim. Teşekkürler diye bakın kodlamasını yaptık. Anlamlarını yanlarına yazdık. Aşağıdaki kelimelerin Türkçelerini yani anlamlarını yazınız diyor. Yazalım. Bakın şurası müzekkerler için kullanılan kelimelerimiz var. Burada müzekkerler yani erkekler için kullanılıyor. Erkekler için olmayanlara da müennesler diyoruz. Bakın burası da müennesler. Bu şekilde yazalım. Haza bu. Ebun baba. Tamam mı? Haza bu. Ebun baba. Validun evet bu da baba. Tamam, buraya da baba yazacaksınız. Çünkü eş anlamı. Bazen ebun, bazen validun kullanacağız. İbnün erkek çocuk. Onu da şuraya yazalım. Erkek çocuk, oğlan anlamına geliyor. Daha sonra ehun var. Ehun da erkek kardeş. Tamam mı? Birincisi İbnün erkek çocuk, ehun da erkek kardeş. Bu şekilde yazabilirsiniz. Hazihi müennesler için bu demektir. Ümmün anne demektir. Ümmün.
Anne. Peki validetün ne demek? Validetün. Evet, o da anne demek. Tamam mı? Validetün de yine anne demektir. Ümmünle validetün eş anlamlıdır. İbnetün, bu da kız çocuğu. İbnün erkek çocuk. Sonunda T olursa İbnetün kız çocuğu. Uhtun da kız kardeş. Yukarıdaki ehun erkek kardeş. Uhtun kız kardeş. Kelimelerimiz anlamlarını bu şekilde altlarına güzelce yazalım. Aşağıdaki cümlelerin Türkçelerini yazınız şeklinde Keloğlan'la uzunun parçasından bakın iki güzel cümle aldık sizler için. El veledü tavilü. Bu uzun demektir. Hani Keloğlan'daki boyu 2 metreye geçen çocuk var ya. Uzun onun ismi. Alttaki ise el veledül ekra'u. Bu da saçı olmayan oğlan, yani Keloğlan. Buraya da Keloğlan yazacaksınız. Ardından cümlelerimizi tercüme edeceğiz. Bakın. Affen. Pardon. Baş harflerini yazıyorum. Pardon diyor. Affen. Keyfe ay kız. Ay kız nasıl? Hani sinir etmişti ya orada. Şu nasıl, bu nasıl? O nasıl, bu nasıl? Burada diyor keyfe ay kız. Ay kız nasıl? Ve keyfel ceddü Bilgecan ve Bilgecan nasıl? Bilgecan dedemizi soruyor. O nasıl diyor. El veledül akra, Keloğlan diyor ki üffin, üf. Yani artık sinirleniyor. Üf. Ya ilahi, oh my god, aman Allah'ım diyor. Aman Allah'ım. Ene bi hayrin, ben iyiyim. Ve validi bi hayrin, ve babam iyidir. Ben iyiyim, babam iyidir şeklinde iki tane cümlesini aldık. Siz Keloğlan konusunu kitabımızdan ve kanalımızdan izleyebilirsiniz. Ayrıntılı şekilde anlattık. Burada sadece iki tane örnek cümlesinin anlamlarını yapmış olduk. El veledü tavil, uzun diyor ki affen, pardon, keyfe ay kız ve keyfel ceddü Bilgecan. Ay kız ve Bilgecan dede nasıl diyor. Keloğlan da üf, aman Allah'ım ya ilahi diyor. Ene bir hayır ben iyiyim ve validi bir hayır ben iyiyim. Devamında da zaten bayağı kişinin iyi olduğunu sayıyordu. Yedinci sorumuzda aşağıdaki cümlelerin Türkçelerini yazınız. Hazihi ümmi ne demekti? Bu annemdir.
Burada sondaki y'ye dikkat edin. Y benim demektir biliyorsunuz. Hü, ha, ke, ki, ye vardı ya. Hü, ha, ke, ki, ye yani onun, senin, benim. Bu annemdir. Ve ene uhibbu mi. Ben annemi seviyorum. Annelerimizi seveceğiz. Çünkü cennet annelerin ayakları altındadır. Hadi kalkın annelerin ellerinden bir öpün bakalım. Anneciğim beni doğurduğun için sana çok teşekkür ediyorum diyelim. Onların gönüllerini alalım. İkinci cümlemiz burası müennesler içindi. Şimdi müzekkerler için bakın. Haza ebi. Bu babamdır. Tamam mı? Ve ene uhibbu ebi eydan. Ben babamı da seviyorum. Bakın burada da eki var. Baş harflerini yazıyorum. Da eydan. Tamam mı? Annemi seviyorum dedi ya. Şimdi babamı da seviyorum dedi. Ceddi dedem. Ceddeti ninem. Efendim ammi amcam. Ammeti halam. Bu şekilde anlamlarını buralara yazacaksınız. Puanları bol bol alacaksınız. Kanalımızda 5. Sınıf Arapça ders kitabımızın konularını izleyerek bunları daha iyi öğrenebilirsiniz. Bakın aşağıdaki kelimeleri örnekteki gibi birleştirerek yazınız. Şimdi birleştirme kurallarını bizim öğrencilerimiz çok iyi biliyor. Arapçada 6 tane harf vardı ki Ramazan ayı bile gelse onlar kendisinden sonrakilerle küsmüş, asla barışmıyorlar. Kimdi onlar? Elif, Dal, Zel, Ra, Z ve Vav. Sevgili arkadaşlar bunlar kendisinden sonrakilere öyle bir küsmüşler ki hani küsmek üç gün ya, bunlar asırlardır küsler. Asla birleşmiyorlar kendisinden sonrakilerle ama kendisinden öncekilerle birleşiyorlar. Bunu unutmayın. Birleştirme kurallarında bu kelimelerimizi muhakkak böyle yazın unutmamak için. Şimdi ayın ve mim var. Burada bu harflerimizden herhangi birisi var mı? Yok. O zaman birleştiririz. Arapçada genellikle başta ve ortada harflerimizin kuyruk kısımları gider. Sonda ise harflerimiz olduğu gibi yazılır. Bakın ayının kuyruk kısmı gittiği için ayın bu şekilde kalıyor. Mimi de aynen yazdığımız için bakın ammün. Amca yapıyoruz bu şekilde. Şimdi C ile D var bakın. Burada D var ama D eğer başta gelirse birleşmeyeceğini biliyoruz. Ancak D'nin başta geldiği bir kelime olmadığı için burası neydi? Ceddündü. O zaman Cim'in kuyruk kısmını atalım. C, dal da sonda aynen yazılacak. Ceddün, dede. Şarkımızı unuttunuz mu? Ceddün deden, ceddetün ninen. Şimdi burada lam, h, elif var. Burada biz hatırlıyoruz. Dayı demekti bakın. Elif var. Elif'e dikkat edin. Ortada geleceği için elif kendisinden sonrakiyle birleşmeyecek. H'nın da kuyruk kısmı gidecek. Lam sonda olduğu için aynen yazılacak. Bakın H'yı böyle yaptık. Elif'i birleştirdik. Elif kendisinden sonrakiyle küs olduğu için ısrar etmeyin. Asla birleşmez o.
İnattır o. Bakın halün dayı. Oldu mu? Bu şekilde. Şimdi burada da bakın T'yi gördüğümüz için zaten bunun haletün olduğunu anlıyoruz. Yine H'nın kuyruğu gidecek. Elif'le birleştiği için elif kendi sonrakiyle birleşmeyecek, küsecek. Lam'la T'yi de birleştireceğiz. Yani önce H ile elif'i birleştirelim. H, Lam'la da T'yi birleştirelim. T sonunda buna böyle olur. Bak unutmayın. T'miz sonlarda kapalı T bu şekilde olur. Çünkü birleştiği zaman ayrı yazılsaydı bu şekilde olur. Haletün teyze. Şimdi bakın burada cim, dal, T var. Biz ceddünü bulduysak bu da ceddetündür değil mi? Dal kendisinden sonrakiyle birleşmediği için bakın böyle yazacağız. Cim'in kuyruk kısmı gidecek. Ceddetün. Bak ayrı yazıldığımız zaman T bu şekilde yazılıyor. Birleştiği zaman da bu şekilde yazıyor. Ammün amcayı bulduyduk. Bakın burada T'si var. Ayının kuyruk gidecek. Mim'in kuyruk gidecek. T'yi sonuna ekleyeceğiz. Bakın ayın yaptık. Mim'i yaptık. T'yi de sonuna böyle olduğunu biliyoruz. Amme tün diye ne yaptık? Bakın. Halayı birleştirdik. Evet, yazma biraz şu kuralı bilmezseniz, şu harflerimizi bilmezseniz zor olabilir. Bir de şunu unutmayın. Başta ve ortada harflerimizin kuyruk kısımları gidiyor gördüğünüz gibi. Ama sondaki harflerimiz bakın aynen yazılıyor. Şimdi noktalama işaretlerini isimlerle eşleştiriniz diye kolay bir sorumuz var. Bakın bu neydi? Virgül. Bu ne? Ünlem. Bu nokta. Bu da soru işareti. Şimdi virgülün anlamı sevgili arkadaşlar ara vermek demektir. Yani nefes almak ya, buna Arapçada fasılatün, fasıla, ara anlamına geliyor. Fasılatün virgül demektir. Buraya V yazıyorum bakın. Peki bu neydi? Ünlem. Ünlem neydi? Şaşırma ifadesi değil mi? Buna da Arapçada alametü teaccubi. Buna da taaccüp işareti ünlem deniyor. Peki nokta neydi? Aynısı Arapçada, sadece yazılışı nokta o olmadığı için noktatün yazılır. Bakın bu şekilde noktatün nokta. Son olarak soru edatımız kaldı. Alametül istifhami, soru edatı anlamına gelen alamet. Bu da soru işareti. Tamam. Bunları da bu şekilde eşleştirelim inşallah. Evet sevgili beşler, Arapçanın kolay olduğunu görüyorsunuz. Zevkli ve kolay Arapça öğrenmeye devam ediyoruz. Kur'an dilimiz Arapçayı sevelim, sevdirelim, insanlara da öğretelim inşallah diyor. Diğer derslerimizde görüşünceye kadar başta Arapça dersi olmak üzere tüm derslerinizde hepinize başarılar diliyoruz.